Bir sol, bir alttan, üstten. Hazır mısın?
Güneş parlar bazen, hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim gitmeden, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Kalmamışken bir güneş parlar bazen. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten.
Aşk bahçemi süsleyen iki çiçeğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Müsait gelince dolanır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma. Sen beni tersin eskiden kalma.
Teşekkür ederim Büyükşehir için de. Bu güzel organizasyon için herkesin ayağına sağlık. Teşekkür ederim.
iki ve sekiz Kasım tarihleri arasında gerçekleşen lösemili çocuklar e, yararına bizler de bu süreçte e, sizlerin ve çok değerli ailelerin ve e, unutmamak gerek sağlık çalışanların yanında olduğumuzu belirtmek isteriz. Bugünkü e, etkinlikte çocuklarımızın yanında olduğumuzu ve onları sevgiyle kucakladığımızı da belirtmek isteriz.
Alma şansınız var mı?
Bekle oğlum. Tamam vereceğim.
Hadi alanlar çıksın.
Ya dur.
Bak kumanda şey var. Falan var.